Takımla adaptasyon sorunları yaşayacağına dair soru işaretlerim vardı. Ama bugün aklımdaki tüm soru işaretlerini sildin. Açıklarını antrenman yaparak kapatacağına da inanıyorum. Takıma hoş geldin Barış.
Evet, e- evet koç, ben de sizinle iyi başarılar elde edeceğime inanıyorum. Sizinle bu ekiple oynamak çok keyifliydi. Yeni takımımız hayırlı olsun.
Başardın mı?
Evet.
Biliyordum.
<laughs>
Başaracağını ya. Beni yarı yolda bırakacağını biliyordum.
Yok artık, yok artık, yok artık.
Bari sen beni kaldır.
Gel.
İngiltere'deki okuldan mail geldi. Okula alındın.
Ne? Nasıl oldu bu?
Ben de anlamadım. O kadar mutluyum ki. Sonunda başardık. Ne oldu kızım? Sevinmen lazımdı.
Sevindim, sevindim tabii sevinmesine de.
Bu ne kadar çok istediğimizi, hayaller kurduğumuzu unuttun mu?
Unutmadım tabii ki, unutur muyum? Unutmadım.
E o zaman? Bak biliyorum senin yaşındaki genç bir kızın ülke değiştirmek, yeni arkadaşlar edinmek korkutucu gözüküyor olabilir. Ama yeni bir hayat senin için de güzel olabilir. Nereden bilebilirsin anneciğim?
Yeni bir hayat mı?
Evet.
Galiba haklısın anne. Ben kaçıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İrem, geldim, ne oldu, iyi misin?
Değilim.
Ne oldu? Biri bir şey mi söyledi? Ailemle ilgili bir sorun mu var?
Bak beni dinlemen gerekiyor. Karşımda kendi bedenim varken bunu nasıl söylerim, açıklarım emin değilim.
Neyi açıklayamıyorsun ya? Söyle.
İngiltere'deki okuldan kabul almışsın. Ben gitmeyi düşünüyorum Barış. Okulla hiçbir alakam yok. Ama benim senden uzak durmam gerekiyor. Kendimi durdurmaya çalışıyorum. Duygularımı frenlemeye çalışıyorum. Karşımda kendi bedenim varken aynaya aşıkmış gibi hissediyorum. Ben sana aşık oluyorum.
Ben de senden hoşlanıyorum. Yani kendimi frenlemeye çalışıyorum ama olmuyor. Eski günlerimize geri döneceğimize kendimi inandırmaya çalışıyorum. Bak, her şey yoluna girecek. Eski hayatlarımıza geri döneceğiz. Sadece biraz sabretmen lazım. Ondan sonrasını sonra düşünürüz.
Ben senin kadar iyimser değilim. Sanırım artık yeni hayatlarımızı kabullenip buna göre hareket etmeliyiz. Ben gidiyorum.
Nereye İrem? Saçmalama ya.
Kendime bunu daha fazla yapmak istemiyorum. Özür dilerim.